Olarak e, ülkemizin maalesef uzun yıllardır e, yaşadığı, yaşamakta olduğu özellikle e, yoksul halk kesimlerinin ekonomik nedenlerle de e, nedenlerin de etkisiyle maruz kaldığı, e, beslenirken ya sağlıklarını kaybetme e, riskinin e, yaşanmakta olduğu, yaşandığı bir olgu olarak karşımızda değildir. Gıda kaynaklı sağlık problemleri bireylerde akut ve kronik sonuçlara neden olabildiği gibi özellikle bağışıklık sistemi zayıf olan çocuklar, yaşlılar ve kronik hastaların üzerinde daha ağır seyreden ve hatta ölümle sonuçlanabilen önemli bir sağlık sorunudur. Gıda zehirlenmeleri vakalarının son günlerde artması, Türkiye'de gıda güvenliğinin nedenli kırılgan hale gelmiş olduğunu gözlerimiz, gözler önüne sermiştir. Bu yıl sadece Kasım ayının ilk üç haftasında yedi yüz elliden fazla yurttaşımızın gıda zehirlenmesi yaşadığı kayıt altına alınmıştır. Özellikle artan maliyetler karşısında düşük kaliteli ham madde kullanımı, hijyen gerekliliklerinin yerine getirilememesi, soğuk sıcak zincirin kırılması, maliyetten kaçınmak için personel ve temizlik maddelerinde tasarrufa gidilmesi, uzman ters, e, teknik personel danışmanlık hizmeti alınmaması, kullanılan suyun içme kullanma suyu niteliklerine sahip olmaması, işverenlerin ve bu alanda çalışan personel, personellerin gıda güvenliği konusunda eğitimlerinin yetersiz olması gibi nedenler bu sonuçların doğmasına sebep olmaktadır. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği Gıda Mühendisleri Odası olarak uyarıyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı tüm gıda üretim ve tüketim noktalarının gerek açılışından önce ve gerekse faaliyeti süresince risk esasına göre etkili ve yeterli sayıda denetlemelidir. Denetim sayılarının artıyor olması denetim niteliğinin yükseldiği anlamına gelmemektedir. Denetimin etkili olması için teknik altyapı ve gıda mikrobiyolojisi, gıda güvenliği konusunda eğitimli ve yetkin gıda mühendisi ağırlıklı kontrol ekiplerinin arttırılması şarttır. Özellikle hazır gıda sunumunun yapıldığı toplu yemekçilik, restoran, lokanta, büfe, seyyar satış noktaları gibi yerler açılmadan önce hem işletmecileri ve hem de orada çalışacak olan çalışanların gıda hijyeni, gıda güvenliği eğitiminden geçirilmesi gerekmektedir. Bu eğitim gıda, su, personel hijyeni, gıda güvenliği konularda temel bilgileri içermeli, nitelik içerecek şekilde nitelikli olmalı, sınavlı, belgeli, sertifikalı bir şekilde planlanmalıdır. Konuyla ilgili yasal düzenlemeyi Tarım Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan beklemekteyiz.
Belirli aralıklarla tekrarlanacak olan bu eğitimlerin verilmesi konusunda odamız gıda güvenliği ve gıda mikrobiyolojisi alanında uzman meslektaşlarımız katkı koymaya hazırdır. Ayrıca küçük ölçekli gıda işletmeleri ve satış noktaları herhangi bir teknik danışmanlık, gözetim altında değildir. Bu boşluğun giderilmesi için bir an önce gerekli düzenlemeler yapılmalı, özellikle küçük ve orta gıda işletmelerinin yararlanacağı yetkilendirilmiş gıda danışmanlığı projemiz bir an önce hayata geçirilmelidir. Yine toplu tüketimin çok yoğun olduğu Milli Eğitim Bakanlığı, Savunma Bakanlığı, Turizm Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve üniversiteler gibi kurumlarda iç kontrol ve denetim süreçleri için gıda mühendisi istihdamı bir an önce sağlanmalıdır. Gıdada yaşanan güvenlik ihlallerinin ve hilelerin önüne geçilmemesindeki en önemli etkenlerden bir diğeri ise hepimizin gördüğü gibi yaptırımların yetersizliği ve verilen cezaların caydırıcı olmaktan uzak olmasıdır. Ceza alan ya da uygunsuzluk tespit edilen bazı firmaların tekrar tekrar isim değiştirerek farklı ünvanlarla gıda sektöründe faaliyetine devam ediyor olması dikkat edilmesi gereken başka bir husustur. Bu durum önlenebilmelidir. Etkili yaptırım uygulamalarının hayata geçirilebilmesi için gıda ihtisas mahkemeleri oluşturulmalıdır. Ülkemizde gıda güvenliğinden tam anlamıyla bahsediyor olmak için sayılan bu önlemlerin bir an önce hayata geçirilmesini beklemekteyiz. Temel bir insan hakkı olan güvenli gıdaya ulaşabilmek ve halk sağlığını korumak başta iktidar olmak üzere yetkili tüm kurum ve kuruluşların görevidir. Kamuoyu önünde bir kez daha hatırlatıyor ve toplum sağlığını korumak için ülkemizde gıda güvenliğinin tam olarak sağlanmasını talep ediyoruz. Bu kapsamda ve toplumsal sorumluluğumuzun bir gereği olarak ilgili kamu kurum kuruluşlarıyla işbirliği içerisinde olacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyoruz.